Birlikte yıllar sonra gelen telefonla oyun oynuyoruz. Çok bekledim bu telefonu. Tabii de ultra alacağım. Çünkü çok bekledim. Evet. Bugün Granny oynayacağız. Granny Granny yani Granny bir Granny. Ee, ondan sonra bitireceğiz. Zaten ben oyunu küçüklüğümden beri oynuyorum. Böyle geçerdim. Böyle tabletim, böyle göbeğim. Burası göbek değil arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Burası da göbek değil. Burası göbek. Ee, çaktırmadan aletimi görmüş olabilirsiniz. Şu an kaç F P S aldığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ve ben mal gibi yükselttim, o yüzden en baştan şey yapacağım. Telefonum kaldırmıyormuş ki ultra grafikleri kaldırmıyor. Low yapalım. Ultra'yı kaldırmıyorsa low'da kalsın yani. Çok da bir değişiklik ben görmüyorum. Garibanın ekmeğiyle oynamayın arkadaşlar. dört gigabayt RAM var. Geçen eski telefonum J beş Prime'dı. Şimdi Huawei Mate yirmi Lite. Bugün ilk videom. Uzun zamandır oynamıyordum. Uzun zamandır video çekmiyordum. Hesabıma bir şey yap, bot bastılar. İnandırıcı oldu mu, ben bastım. Her neyse, devam edelim oyunumuza. Bot bastım. Ondan sonra olanlar oldu. Hiç izlenmedi videolarım. Yıllar uğra... Aaaa! Koş! Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Tamam, gelmiyor. Bu ne? Şurada garip bir şey gözüktü. Bastım yanlışlıkla. Arkadaşlar, çok kilolu değilim. Arada kilo alıyorum, arada veriyorum. Niye oraya gitti? Bu arada kameram yirmi dört megapiksel. <laughs> Arkadaşlar korkuttu beni ya. Bak çay getirmiştim duruyorum.
<laughs> Altından görüntüler bak.
Mardinli Fatma ile gelirsen bunu yersin. <laughs> Şaka şaka. Bay bay. Mı? Durdurayım mı?
Dur lan dur.
Arkadaşlar göstereyim mi? Hadi.
Göster lan göster hadi.
Bak. Pizzaya okey. Bakın. Patatese de okey. Hadi pekmez de tamam. Bu ne? Aa! Şaka şaka. Bu ne arkadaşlar, bu ne? Bu ne ya?
Şırr.
Şır şır. Eseceğiz. Durmadı. Eseceğiz.